Uzak diyarlardan birinde bir çocuk varmış. Eşyalarını toplamaktan hiç hoşlanmazmış. Bir gün yerlerde atılı duran eşyalar kendi aralarında konuşuyorlarmış. "Sen neden hala buradasın? Bu saatte okulda olman gerekmiyor mu?" diye sormuş ceket ders kitabına. Ders kitabı, "Evet ama dağınık çocuk okula giderken beni aradı ve bulamadı. Sonunda beni almadan gitti," dedi. Çorap, "Ben tam 3 gündür burada, yatağın altında sıkışıp kaldım. Kimse beni görmüyor," dedi. Tişört, "Ben tertemiz bir tişörttüm. Beni dolaptan çıkarttı, sonra yere attı. Üstelik dağınık çocuk odada yürürken benim üstüme basıyor. Hem kirlendim hem de buruştum." "Bir fikrim var," demiş pantolon. "Dağınık çocuk benim cebimde de otobüs bileti unutmuş. Hep birlikte otobüse binip gidelim." "Evet," diye bağırmışlar. Hep birlikte yola çıkmışlar. Otobüs onları yemyeşil kırlara götürmüş. "Ne kadar güzel bir yer burası. İyi ki yatak altlarında, dolap kenarlarında beklemek yerine buradayız." Saklambaç oynamışlar, yerlerde yuvarlanmışlar. Tozlanıp çamurlandıklarına hiç aldırmıyorlarmış. Tekrar otobüse binip eve dönmüşler. Bütün eşyalar daha önce atılmış oldukları yerlere aynen uzanıp yorgunluktan uyuyakalmışlar. Çocuk okuldan dönüp eşyalarının halini görünce, "Aman Allah'ım, yerlerde bıraktım diye ne hale gelmişler," demiş. O günden sonra eşyalarını hep yerli yerinde tutmuş.